altıncı sınıf All Star Soru Bankası kırk altıncı test birinci soru. Başlıyoruz. Birim küpler kullanılarak oluşturan aşağıdaki yapının içinde, e, yapılan, e, yapının bir tarafından bakıldığında diğer taraflara görülebilecek şekilde birim küpler, e, birim küpler çıkartılmıştır. Buna göre yapının son halinde kaç birim küp vardı? Başlangıçta baktığımızda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört çarpı dört çarpı dört toplamda altmış dört adet birim küp vardı. Bundan şöyle baktığımızda karşı taraf gözüktüğüne göre dört tane bir çıkardık. Buradan baktığımıza göre dört tane bir çıkardık. Ancak her ikisinde ortak olan şurada bir tane var. Onu tekrar eklememiz lazım. Her ikisinin içinde çıkardığımız için ya da toplamda sekiz değil yedi tane birim küp çıkardım demem lazım. altmış dört eksi yedi eşittir elli yedi olarak bulunmuş olur. İkinci soru, aşağıda her bir, e, cismin ayrıtları santimetre cinsinden birer doğal, doğal sayı olan küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın hacimleri küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Yani en küçük hacme sahip olan küp, sonra kare prizma, en büyüğü ise dikdörtgenler prizmasıdır. Taban ayrıtlarından biri altı santimetre olan yukarıdaki prizmadan, e, kare prizmanın hacminin santimetre küp cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük değer aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize sormuştu. Şimdi birinci olarak küpünkü altı çarpı altı çarpı altı olacak. altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı. Bir kere iki yüz on altıdan ne olması lazım? Bunun büyük olması lazım. Dolayısıyla iki yüz on altı dahil değil. Eşit olsaydı bu şekilde sıralanmazdı. Bu da küçük olurdu ya da adına küp derdik. Bunu da kare prizma demezdik. Dolayısıyla C veya D şıkkından biri olacak. Geldik sonrakine. Buraya baktığımızda altı çarpı on iki çarpı beş. Bu işlemin sonucuna baktığımızda, e, altı, beş kere altı otuz, otuz kere on iki üç yüz altmış santimetre küp. Bu da üç yüz altmışmış. üç yüz altmış santimetre küpten de ne olacak? Küçük olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Üçüncü soru, bir kenar uzunluğu iki santimetre olan birim küpler birleştirecek, birleştirerek tabanlarının bir kenarının uzunluğu sekiz santimetre ve yüksekliği on santimetre olan kare prizma oluşturuluyor. Daha sonra oluşturulan bu kare prizmanın bütün yüzleri kırmızı renge boyanır. Boyama işlemi bittikten sonra en az iki yüzü kırmızı renge boyalı olan birim küplerin sayısı kaç tanedir? Şimdi en az iki yüzü olması için iki tane yüzünün dışarıya bakması lazım. Yani ortada olanlar olmayacak bir. İkinci olarak da, e, içeridekilerin hiçbiri olmayacak. Dolayısıyla tamamen dış yüzeyde olup iki yüzü ya da üç yüzü görebilenleri almamız gerekiyor. Bunun için de tek tek sayabiliriz ya da ne yaparız? İçeridekileri çıkartabiliriz. Ancak en kolay yol, şimdi size bir tane göstereceğim.
Şimdi baktığımızda şöyle on olduğuna ve ikişer ikişer gittiğine göre ne yapıyoruz burayı? Şöyle beş tane olacak mı yukarıya doğru? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada ne var? Birim küp var. Şöyle çizersek daha rahat gözükecek, birim küp oldukları anlaşılır. Burada beş tane var. beş, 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 beş. Toplamda ne oldu? beş çarpı dört, yirmi tane burada var. Doğru mu? Yani şurası da aynı şekilde onun gibi olacak. Şu köşede de aynı şekilde oluşmuş olacak. Bu şekilde şöyle indirelim. Şu şekilde görünecek bunlar. Ve bunlardan kaç tane olacak? beş tane. dört taraf olduğu için yirmi tane buradan geldi köşelerden. Sonra şu üst tarafa baktığımda şu üst taraftakiler de aynı şekilde şu iki tanesi bir, iki, bir, iki, ikişer yüzü görür mü? Görür. Bunlardan kaç tane olacak? bir, iki, aynı şekilde dört tane yüz var. dört tane yüz olduğu için iki, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane de bunlardan mı var? yirmi artı on altı ne yapacak? otuz altı tane yapacak. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Ece bir ayrıtın uzunluğu altı santimetre olan birim küp şeklindeki oyuncaklarının tamamıyla dikdörtgenler prizması şeklindeki oyuncak kutusunun tamamen doldurabilmektedir. Oyuncaklarının, e, oyuncaklarıyla kutusunu doldurmaya başlayan Ece on bir tane e, küp kullanarak, küpü kullanarak e, şekildeki görüntüyü oluşturmuştur. Buna göre Ece'nin kutuyu tamamen doldurabilmesi için kaç küpe daha ihtiyacı vardır? Şimdi yüksekliğim ne kadarmış? bir, iki, üçmüş. Yüksekliğim üç. Tabanım bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı yatay uzunluğum bir, iki, üç. Öyleyse bu e, kutunun hacmi ne kadarmış? on beş çarpı üç, kırk beş birim küpmüş. Elimde kaç tane vardı? on bir tane vardı. Çıkarırsam otuz dört birim küp daha olması gerekiyor bunu doldurmak için. Beşinci soru. Aşağıdaki su deposunun yarısı su ile doludur. Bu depoda bulunan suyun tamamı borularla ayrıt uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı, doğal sayı olan küp şeklindeki bir depoya alınmıştır. Taşınan deponun bir ayrıtın uzunluğu en az kaç metredir? Şimdi öncelikle bu e, şu anda bulunan elimizde bulunan suyun hacmini bulmak zorundayız. sekiz çarpı on çarpı on ikinin yarısı neymiş? Doluymuş. Öyleyse böldüm altı deriz. altı kere sekiz kırk sekiz sıfır. Bir kere benim alacağım kübün hacminin ne olması lazım? dört yüz seksen veya dört yüz seksenden büyük. Şimdi yedinin kübü kaç? Baktığımızda yedinin kübü dört, üç yüz kırk üç. üç yüz kırk üç santimetre ya da metre küp diyelim. Geldik sekize. sekizin küpüne baktığımızda beş yüz on iki. Baktığımızda üç yüz kırk üç A şıkkı bunu alamaz ama beş yüz on iki bunu alabilecek en küçük sayıymış. Cevabımız Bursa olur. Altıncı soru.
Bir ayrıtının uzunluğu iki santimetre olan küp, e, küplerden otuz tanesi kullanılarak ayrıtlarının santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgenler prizması oluşturulabiliyor. Buna göre bu dikdörtgenler prizmasının yüksekliğinin santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bunun benzeri bir soruyu daha önceden çözmüştük. Öncelikle otuz tane olduğuna göre şimdi dikdörtgenimizin alanı ya da hacmi ne olacak? Taban çarpı taban alanı çarpı yükseklik olacak. Şimdi hacim taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı çarpı yüksekliğin otuzun e, çarpanları olması gerekiyor. Şimdi iki santimetre ile de bir daha çarpacağız ama yükseklikte kaç tane küp olduğunu biz toplam otuz tane küpüm var değil mi? Buradan bulacağım. Şimdi bir tanesini aşağıya otuz tanesini yukarıya koyarsak ne olur? Bir ayrıtının uzunluğu da iki olduğunu, yükseklikte otuz tane ne olmuş oldu? Küp olmuş oldu. iki ile çarparsam altmış santimetre yüksekliğim olabilir. Sonra ikiye on beş tane küp kullanabilirim. iki tane yan yana on beşer tane üst üste koyabilirim. Bu durumda da on beş ile iki çarparsak otuz santimetre yüksekliğim olmuş olabilir. Sonra bakıyorum üçe on santimetre, yani üçe on, pardon üçe on koyabilirim. Bu durumda da iki ile çarparsam yirmi olabilir. Geliyorum otuz dörde bölünür mü? Bölünmez. Neye bölünür? beşe bölünür. Eğer beşe bölersem beş, altı yapacak. altı çarpı iki ne yapacak? on iki yapacak. on iki de var. altıya beş olabilir. beş çarpı iki de ne yapacak? on santimetre yüksekliğinde yapacak. Ancak on sekiz hiçbir zaman olmadı. Yedinci soru. Dikdörtgen prizması şeklindeki aşağıdaki verilen mermerlerin taban alanları seksen santimetre ve yüksekliği iki buçuk santimetredir. Bu mermerlerden yandaki kalıba yatayda iki sıra ve dikeyde on iki sıra olacak şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre kalıbın hacmi kaç santimetre küptür dedi. Burası seksen ise burası seksen, burası seksen. Yani bu kalıbın taban alanı ne oldu? yüz altmış santimetre kare oldu. Çarpı bundan on iki tane iki virgül beş santimetre var. on iki ile iki buçuğu çarparsak ne yapacak? otuz santimetre yapacak. Yani yüksekliğim de ne oldu buradan buraya kadar? otuz santimetre yaptı. iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk kaç tane varmış? on iki tane varmış. Şimdi o zaman yüz altmış ile otuzu çarparsam altı, üç kere on sekiz, şey üç kere on altı, kırk sekiz. iki tane de neyim var? Sıfırım var. dört bin sekiz yüz santimetre küp. Ancak bizden desimetre kübe çevirmemiz istendi. Bir basamak yukarı çıktığım için bir virgül atacağım. üç tane sıfır kayacağız. bir, iki, üç, dört virgül sekiz desimetre küp yapar. Bu da C şıkkında mevcuttur.
Geldik sekizinci ve son sorumuza testimizin. Yukarıdaki açılımı verilen kare prizmanın hacmi kaç desimetre küptür? Yine bakın burada santimetre, burada desimetre küp vermiş. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi kare olduğuna göre burası, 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 burası hepsi birbirine eşit ve toplamları neymiş? kırk sekizmiş. O zaman burası ne olacak? on iki, on iki, on iki, on iki ve on iki olacak. kırk sekiz yaptık şimdi. Burası on iki, burası da on iki. Burasının toplamı elli dört. on iki, on iki daha yirmi dört. elli dörtten biz yirmi dördü çıkarırsak ne buluruz? otuz santimetre olarak bu kare prizmanın nesini bulduk? Yüksekliğini bulduk. Yani bunun şeklimizin alanı on iki çarpı tabanın alanı, şöyle diyelim, hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Öyleyse hacimimiz on iki çarpı on iki taban alanımız çarpı yüksekliğimiz otuz. on iki ile on ikiyi çarptık yüz kırk dört. yüz kırk dörtü üç ile çarparsak dört yüz otuz iki. Bir tane de sıfırımız var. dört bin üç yüz yirmi olarak sayımızı bulduk. Ama bu santimetre küp. Bizden desimetre küp istedi. üç basamak küçülteceğiz. dört virgül otuz iki olarak D şıkkı cevabımız bulunmuş oldu. Evet, testimiz burada sona erdi. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Esen kalın.